Değerli muhtarlarım, önceki dönem ilçe başkanlarımız, belediye başkan aday adaylarımız, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, oda başkanımız, değerli Kemalpaşalılar, Cumhuriyet Halk Partililer, evimize, baba ocağına, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Uzun yıllardır partimizde çeşitli görevlerde bulunan Mehmet Karadağ arkadaşımız bugün Kemalpaşa Belediye Meclis Üyesi aday adaylığı için partimize başvurmuş bulunmaktadır. Dosyasının teslim töreni için bir aradayız. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Her şartta ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını daha ileriye taşıyacağına hiç şüphemiz yok. Aday kim olursa olsun, sıralaması ne olursa olsun partisi için gecesini gündüzüne katacağından çok eminiz. Kendisine güveniyoruz, size güveniyoruz. Seçimi kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Sağ olun. Dosyayı bir fotoğraf çekelim. Sonra sen.
Değerli ilçe başkanı ve yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, tüm değerli partililerimiz, oda başkanlarımız, aday adaylarımız, meclis üyesi adaylarımız, belediye başkan adaylarımız. Burada beni yalnız bırakmayıp geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben siyasete lise yıllarında başladım. Daha o zamanlar 18 yaşından küçüktük biliyorsunuz. Seçim kanunun verdiği yasal düzenleme göre 18 yaşında üye olunca partiye üye olabildim. O zamanlar tabii Cumhuriyet Halk Partili olmaya yürek istiyordu biraz. Biliyorsunuz böyle Büyükşehir Belediye Başkanlığımız yoktu. Belediyelerimiz yoktu. Hatta partimiz meclis dışında olduğu için Ankara'da milletvekilimiz de yoktu. Burada ben Cumhuriyet Halk Partiliyim demek yürek istiyordu yani bu anlamda. Bu kadar güçlü değildik maalesef. Hatta iyi hatırlıyorum 50 kişi, 50 kişi, 100 kişinin oy kullandığı bir seçimde 50-50 berabere kaldık. 50-50 kuradan çıkan ilk kuradan orada yönetim kurulu üyeliğine başladım. Ondan sonra Demir Hoca Başkanım atandı. Evlat gel buraya dedi, gençlik kollarını harekete geçirmemiz lazım dedi. Görevi kabul ettik. 2006 yılına kadar Gençlik Kolları Başkanlığı görevini elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Bu meyanda da aynı zamanda Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü bitirdim. İkisini birlikte götürdüm. Askere giderken istifamı verdim. O süreçten bugüne Cumhuriyet Halk Partisi'nin katıldığı tüm yerel ve genel seçimlerde, anayasa oylamalarında, bütün aktivitelerinde yer aldım. Seçimlerde görev aldım. Mevcut ilçe başkanlarım verdiği her görevi kabul edip elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Onlar sağ olsunlar, parti büyüklerimiz her zaman bize destekleyici oldular. Çok daha farklı etkin ve yetkin görevlerde olmamızın önünü açmaya çalıştılar ama ben işim gereği bunları kabul edemedim. İlk önce ben insanların kendi işinde başarılı olup bu başarıyı siyasete yansıtmalarından tarafayım. Hiçbir zaman siyaseti Kişisel kariyer planlaması olarak görmedim. O nedenle işimde başarılı olup siyasete katkı koymak çalıştım. Bugün geldiğim noktada belediye meclis üyesi adayı olarak partime, adayımıza ve Kemalpaşa'ya hizmet edebileceğimi düşündüğüm için aday oldum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Dosyamı ilçe başkanımıza, kendimi de siz değerli Cumhuriyet Halk Partisi'ne emanet ediyorum.
Bir fotoğraf alalım istersen sonra Cuma günü.
Alalım.
Orada bu önce burada alıyoruz, sonra orada.
Allah sen nasıl istiyorsan.
Partideyim abi. Partideyim, partide.